Öncelikle Gazi ailesinin değerli mensupları, kıymetli aday öğrencilerimiz ve ailelerini saygıyla selamlıyorum. Bugün burada fakültemizi tüm boyutlarıyla tanıtmaya çalışacağız. Fakültemizin özel yetenek sınav başvuruları şu anda devam ediyor. Tam da o dönem içerisindeyiz ve bugün son günü ve çok yoğun bir talep var. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Şu ana kadar yani biraz önce sayıyı aldım. 1900 civarıydı. Bugün mesai saatine kadar devam edecek ve sayımız yani 2500'e yaklaşmasını bekliyoruz. <clears throat> Bu vesileyle fakültemizi kazanmaya hak kazanacak öğrencilerimizi şimdiden tebrik etmek istiyorum. Evet, sunumumuz, fakültemizi tanıtacağımız sunumumuz yönetim, misyon, vizyon, tarihsel gelişim, fakülte bölümlerimiz, eğitim ve öğretim faaliyetlerimiz, fiziksel ve sosyal olanaklar olarak anlatılacaktır sırasıyla. Şimdi rektör hocamız Musa Yıldız hocamız, Profesör Doktor Musa Yıldız hocamız, Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yücel Gelişli hocamızın uhdesinde devam ediyor. Yücel Gelişli hocamız aynı zamanda rektör yardımcımız olarak da hizmetlerine devam ediyor. Dekan yardımcıları ise fakültemizde Doçent Doktor Serdar Eler hocamız ve bendeniz Doçent Doktor Serkan Kurtüpek'tir. Fakülte sekreterimiz Ali Aras Beyefendi. Misyonumuz kurumumuzun ülkemizde beden eğitimi gelişiminde öncü, kökleri sağlam, yetiştirdiği saygın eğitimcilerle, ilim ve fikir adamlarıyla beden eğitimi ve spor birikimi ve gücünden yararlanarak geleceğin müreffeh Türkiye'sinin inşasında beden eğitimi ve sporun gelişmesinde milli ve evrensel değerleri özümseyerek onları geliştirme yeterliliğinde olan fertlerin yetiştirilmesini kendine görev edinmiştir. Vizyonumuz ise araştırma ve eğitimde ulusal ve uluslararası düzeyde model bir kurum olmayı sürdürmek ve benimsenen misyon doğrultusunda alanında çalışmalarıyla, eğitim ve araştırma faaliyetleriyle daima tercih edilen bir kurum olmaktır. Bu amaçla bilimsel saygınlığı ile ulusal ve uluslararası düzeyde tanınan, kendi alanında önder bireyler yetiştiren ve yenilikçi olan, paydaşlarıyla daima işbirliği içerisinde olan bir yaklaşımla çalışmalarımızı yürütmeyi vizyon olarak benimsemiş bulunuyoruz. Fakültemiz yani hem üniversitemizle birlikte geçmişi çok eskilere dayanıyor. Onun için çok kısa bir şekilde tarihsel gelişiminden ve özellikle bahsetmek istiyorum. Çünkü özellikle fakültemiz Spor Bilimleri Fakültesi, Gazi Üniversitesi, Türkiye genelindeki en köklü spor bilimleri fakültesi olarak karşımıza çıkıyor. İsmi her ne kadar sonradan fakülteye çevrilse de.
Baktığımızda şöyle çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Gazi Eğitim Enstitüsü Beden Eğitimi Bölümü orta dereceli okullarda öğretmen yetiştirmek üzere 1926 yılında Konya'da Orta Muallim Mektebi adıyla kuruluyor ve 1927-28 öğretim yılında Ankara'ya taşınıyor. Ve bu resimde gördüğümüz bizim mevcut tarihi rektörlük binamızın yan taraflarında spor salonlarının da yapılmasıyla birlikte 1932-1933 eğitim öğretim yılında aslında faaliyete başlıyor. Yine 1980'li yıllara gelindiğinde Gazi Yüksek Öğretmen Okulu Beden Eğitimi Bölümü olarak faaliyetlerine devam ediyor. 4 yıllık bir eğitim öğretim süresiyle. 1982 yılına gelindiğinde Gazi Eğitim Fakültesi'ne bağlı bir bölüm olarak faaliyetlerini yürütüyor. İşte burada Beden Eğitimi ve Spor Bölümü adı altında faaliyetlerini yürütüyor. Ve bu 10 yıl sonra da 1992 yılında Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksek Okulu adını alıyor. 2016 yılına gelindiğinde yapılan değişiklikler, çıkartılan yönetmeliklerle Yüksekokulumuz Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi adını alıyor ve artık o günden itibaren fakülte olarak hizmetlerine devam ediyor. Fakültemize baktığımızda <laughs> 4 bölümünün olduğunu söyleyebilirim. Bunlardan birincisi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümü, ikincisi Antrenörlük Eğitimi bölümü, üçüncüsü Spor Yöneticiliği bölümü ve son olarak Rekreasyon bölümümüz mevcut. Eğitim öğretim devam ediyor. Eğitim öğretim tüm bölümlerde 8 yarı yıl olacak şekilde ve öğretim dilimiz Türkçedir. Şimdi çok kısa bu bölümleri ve bölümlerdeki mezun olacak arkadaşlarımızın, öğrencilerinin istihdam alanlarından bahsetmek istiyorum. Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümüyle başlamak istiyorum. Evrensel değerler ışığında Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı, insan haklarına saygılı, bilimsel ve teknolojiden yararlanarak özgün ve estetik değerlere sahip çağdaş bir beden eğitimi ve spor eğitimi vermek, spor ve spor kültürünü yerleştirmeyi, yaygınlaştırmayı ve sevdirmeyi hedeflemiş bireyler yetiştirmek ve bu niteliklerde yetiştirilen bireylere toplum yararına sunarken yaptığı çalışmalar ve mezun edeceği öğrenciler aracılığıyla ulusal ve uluslararası bilimsel araştırma kalitesini yükseltmek, fiziksel olarak eğitilmiş bireyler ve dolayısıyla bir toplum yaratmaya öncülük eden bir kurum olmayı hedeflemektedir. Mezunlarımız, bu bölümden mezun olan öğrencilerimiz diyelim, ilk ve orta öğretim kurumlarında beden eğitimi öğretmeni olarak görev almaktadırlar. Bunun yanında spor becerileri, kültürü ve performansını ilgilendiren tüm alanlarda yetkili olarak iş alabilirler. Ayrıca üniversitelerin spor bilimleri fakültelerinde, beden eğitimi ve spor yüksekokullarında öğretim elemanı olarak da çalışabilmektedirler.
Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümümüzün bölüm başkanı Profesör Doktor Metin Kaya, bölüm başkan yardımcılarımız Doçent Doktor Emre Ozan Tingaz ve Doçent Doktor Mehmet Yıldız hocalarımızdır. Bölümümüzün akademik kadrosu hayli geniş ve büyük. Bu anlamda ekrana da yansıtıyoruz. Baktığımızda Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümümüzde 15 profesör hocamızın, yine 8 doçent hocamızın, 4 doktor öğretim üyesi, yani toplamda 35 öğretim elemanıyla eğitim öğretimin devam ettiğini söyleyebilirim. Antrenörlük eğitim bölümüne geçtiğimizde, antrenörlük eğitimi bölümünün seçkin akademik kadrosunun birçok üyesi Türkiye ve yurt dışında saygın üniversitelerde, spor federasyonlarında görev almakta. Bunun yanı sıra federasyon başkanlığı, teknik eğitim kurulu başkanlıkları, yine milli takım antrenörlükleri görevini yürütürken takım sporları veya bireysel sporların farklı dallarında uzmanlaşmış antrenörlerin etik kurallara önem veren sporcuların sağlığını ve güvenliğini korumaya ilke edinmiş, üst düzeyde performans için multidisipliner çalışabilen, ilgili olduğu dalda dünyadaki bilimsel ve teknolojik gelişmeleri takip edebilen, sonuçlarını yorumlayıp uygulamaya aktarabilen, her yaştan sporcuyu antrenör edebilen, performans testleri, yetenek seçimi ve yönlendirmesi yapabilen, lider olabilen, araştırmacı özelliğiyle problem olarak gördüğü konularda üniversite ya da araştırma birimleriyle ortak çalışabilen, niteliklere sahip olan antrenörler yetiştirmek amaçlanıyor. Antrenörlük eğitimi programı mezunlarımız Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı tüm birimlerde, işte Gençlik ve Spor İl Müdürlükleri olabilir, eğitim dairesi olabilir, spor federasyonları olabilir ve özel federasyonlarda yine antrenör veya spor uzmanı olarak, yine amatör veya profesyonel spor kulüplerinde antrenör, kondisyoner veya maç analizcisi olarak görev alabilirler, çalışabilirler. Üniversitelerin spor bilimleri fakültelerinde, beden eğitimi ve spor yüksekokullarında öğretim elemanı olarak da görev yapabilmektedirler. Evet, antrenörlük eğitimi bölümünün bölüm başkanı Profesör Doktor Ömer Şenel hocamız, yardımcıları ise Doçent Doktor Ceren Suveren Erdoğan hocamız ve yine Doçent Doktor Elif Cengizel hocamız görevlerini devam ediyorlar. Antrenörlük eğitimi bölümünün akademik kadrosuna baktığımızda 3 profesör hocamız, 8 doçent hocamız, yine bir doktor öğretim üyesi, bir öğretim görevlisi ve 3 araştırma görevlisiyle toplamda 16 öğretim elemanıyla eğitim öğretime devam ettiklerini söyleyebiliriz.
Spor yöneticiliği bölümüne geldiğimizde spor kültürünün kazanılması, olimpizm felsefesinin benimsenmesi, spor ve sporla ilgili organizasyonların belli bir alanında uzmanlaşmak ve bunu topluma anlatabilme ve yayma becerilerine sahip olma becerisi kazandırabilme vizyonu ile spor organizasyonlarının iç ve dış çevre analizi yapabilme, problemlerini çözme ve değişen koşullara uygun kararlar alabilmek ve uygulamalar yaparak koçluk, liderlik, mentörlük ve analitik düşünme becerilerine sahip olan spor yöneticileri yetiştirmeyi hedeflemektedir. Bu alanda mezun olan öğrencilerimize diyelim, mezunlarımıza spor yöneticisi unvanı veriliyor. Yönetim biliminin temellerini spor endüstrisi ve uygulaması ile birleştirebilen, genel işletme, hukuk ve pazarlama alanlarını spor kulüpleri, spor kurum ve kuruluşları ile birleştirebilen bilgi ve becerilere sahip bireyler yetiştiriliyor. Bu alandan mezun olan öğrencilerimiz Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı tüm birimlerde, yine spor federasyonlarında, spor kulüplerinde ve okullarda spor uzmanı olarak, spor yöneticisi olarak, lider ve ara eleman olarak çalışabilirler. Ayrıca üniversitelerin spor bilimleri fakültelerinde, beden eğitimi spor yüksekokullarında öğretim elemanı olarak da görev alabilmektedirler. Spor yöneticiliği bölümü bölüm başkanı <laughs> Profesör Doktor Ahmet Azmi Yetim, bölüm başkan yardımcıları Profesör Doktor Zafer Çimen ve Doktor öğretim üyesi İbrahim Fatih Genel hocamızdır. Spor yöneticiliği bölümünün akademik kadrosuna baktığımızda 4 profesör hocamızla, 3 doçent hocamızla, 2 doktor öğretim üyesi ve 3 araştırma görevlisi hocalarımızla toplamda 12 kişilik bir öğretim elemanı kadrosuyla eğitim öğretimlerine devam etmektedirler. Son olarak rekreasyon bölümü. Rekreasyon biliminin akademik ve sosyal hayatta öneminin kavratılmasına ve ülkemizde bu alandaki eksikliklerin giderilmesine katkı sağlamak, yetişmiş eleman gereksinimi konusunda farkındalık oluşturmak, evrensel değerler ışığında Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı, insan haklarına saygılı rekreasyon alanlarında bilgi ve tecrübeye sahip araştırmacı bireyler yetiştirmeyi misyon edinerek toplum rekreasyonu, terapötik rekreasyon, sportif rekreasyon ve benzeri alanlarda yetiştirdiği rekreasyon eğitmenleri ve yaptığı ulusal ve uluslararası bilimsel çalışmalarla rekreasyon bilimi ve uygulamalarının gelişimine katkıda bulunmak, fiziksel yönden aktif ve sağlıklı bir toplum yaratmaya öncülük eden bir kurum olmayı hedefleyen rekreasyon bölümünde öğrencilerimiz için Erasmus Uluslararası Değişim Programı ile Avrupa'nın birçok üniversitesi ile değişim olanakları mevcuttur. Rekreasyon bölümü ve programından mezun öğrenciler rekreasyon eğitmeni unvanı almaktadırlar.
Üniversitelerin Sağlık Kültür ve Spor Dairesi Başkanlıklarına bağlı öğrenci kulüpleri, Milli Eğitim Kurumları, Gençlik ve Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Merkez ve Taşra Teşkilatları, Gençlik Merkezleri, özel kurum ve kuruluşlar, spor merkezlerinde, terapi merkezlerinde, yerel yönetimlerde, belediyelerde, sanayi kuruluşlarında, engelli okullarında, spor sağlık turizmi sektörü, spor animasyon, park ve rekreasyon alanlarında ve spor kulüplerinde mezun olan rekreasyon eğitmeni unvanı alan mezunlarımız çalışabilmektedirler, istihdam olmaktadırlar. Rekreasyon bölümümüzün bölüm başkanı Profesör Doktor Beyza Merve Akgül hocamız, yine yardımcıları Profesör Doktor Taner Bozkurt hocamız ve Doçent Doktor Tebessüm Ayıldız Duran hocamızdır. Rekreasyon bölümü <laughs> akademik kadrosuna baktığımızda 3 profesör hocamızla yine 2 doçent hocamız, 1 doktor öğretim üyesi, 1 doktor araştırma görevlisi, bir de araştırma görevlisi kadrosuyla toplam 8 öğretim elemanı eğitim öğretime devam etmektedirler. Genel olarak fakültemizin tüm <laughs> akademik kadrosunu bir çatı altında topladığımızda ekrana yansıyan tabloda daha net görebiliyoruz. Beden eğitimi ve spor öğretmenliği bölümünde toplam 35 öğretim elemanı, antrenörlük eğitim bölümünde toplam 16 öğretim elemanı, spor yöneticiliği bölümü 12, rekreasyon bölümü 8, toplamda 71 akademik personel ile, öğretim elemanı ile eğitim öğretim devam etmektedir. Bu sayı yani diğer üniversitelerle aslında karşılaştırıldığında onlarla aslında karşılaştırılamayacak kadar büyüklükte bir akademik kadro olduğunu buradan ifade etmek isterim. Yine Spor Bilimleri Fakültesindeki 2023 yılı itibariyle güncel öğrenci sayılarını sizlere aktarmak isterim. Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünde 258 öğrencimiz, Antrenörlük Eğitimi bölümünde 366 öğrencimiz, Spor Yöneticiliği bölümünde 248 öğrencimiz, Rekreasyon bölümüyle 281 öğrencimiz, toplamda 1153 öğrencimiz eğitim öğretimlerine devam etmektedirler. Tabii önümüzdeki süreçte özel yetenek sınavıyla beraber bu sayının biraz daha artacağını düşünüyoruz. Bir taraftan mezuniyet işlemleri devam ediyor, bir taraftan yeni öğrenci alımları. Ama sayımızın biraz daha artacağını tahmin ediyoruz.
Eğitim öğretimde öğrenci kabul şartlarıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi, Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümü, Antrenörlük Eğitim ve Spor Yöneticiliği bölümleri özel yetenek sınavı ile, rekreasyon bölümümüz ise merkezi yerleştirme puanları ile öğrenci almaktadır. Lise veya dengi bir okuldan mezun olan öğrenciler YKS sonuçları belli olduktan sonra öğrenci seçme sınavı kılavuzunda belirlenen şartlar çerçevesinde başvuruda bulunabilirler. Sınav tarihleri üniversite tarafından tespit edilir. Seçme sınavları fakülte bünyesinde yer alan bölümlerin programlarının özelliğine göre yapılıyor. Sınavlara ilişkin ayrıntılı bilgiler içeren kılavuzlar fakülte tarafından bölümlerin görüşleri alınarak hazırlanıyor. Üniversite senatosunca onaylandıktan sonra sınavlara başvuru öncesinde üniversite ve fakülte web sayfasında ilan ediliyor. Bu kapsamda 24-28 Temmuz arasında şu anda özel yetenek sınavlarına müracaatımız, ön müracaatlarımız internet üzerinden devam ediyor. Bugün son günümüz mesai saatiyle birlikte bitmiş olacak. Bunu da buradan tekrar bu vesileyle duyurmuş olalım. Lisans üstü eğitimle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Lisans üstü eğitimle ilgili Sağlık Bilimleri Enstitüsü ve Eğitim Bilimleri Enstitüsü'ne bağlı programlarımız mevcut. Ağırlıklı olarak Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nde 9 program, 2 programda Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nde toplam 11 programımız mevcut. Burada hali hazırda lisansüstü öğrenci sayılarımız bu programlarda ekrana yansıtıldı. Toplamda 351 öğrencimizin, lisansüstü öğrencimizin bulunduğunu söyleyebilirim. İşte bu öğrencilerimizin doktora yapanlar ve yüksek lisans yapanlar aynı tabloda verildi. Toplamda 351 öğrencimiz doktora ve yüksek lisanslara devam etmektedirler. Fiziksel olanaklarımızdan bahsetmek istiyorum. Fiziksel olanaklar, sosyal olanaklar, yine laboratuvarlarda, spor salonlarımız var. Fakültemizde ve üniversitemizde de kullandığımız uygulamalı derslerin yürütüldüğü 11 kapalı salon bulunmaktadır. Selim Sırrı Tarcan Voleybol salonumuz, yine kapalı atletizm pistimiz, okçuluk salonumuz, badminton salonumuz, jimnastik salonumuz, çok amaçlı spor salonumuz fakültemizin içerisinde içeride. Yine judo salonumuz, güreş salonumuz, kondisyon salonumuz ve kapalı yüzme havuzumuz mevcuttur.
Sınıflar teorik derslerin yürütülebileceği sayısal niteliksel olarak yeterli düzeydedir. Fakültemizde 2 adet 30 kapasiteli sınıf, yine 16 adet 64 kapasiteli sınıf bulunmakta. Teorik derslerimiz bu sınıflarda yürütülmektedir. Yine ayrıca bilgisayar laboratuvarı bulunmaktadır. Bilgisayar dersleri ya da öğrencilerin boş zamanlarında bu bilgisayar sınıfını istedikleri zaman kullanabilme imkanları bulunmaktadır. Yine 2 adet 50 kapasiteli diğer laboratuvar bulunmaktadır. Fakültemizin içerisinde bulunan öğrencilerin ders aralarında ya da öğle aralarında okuma yapabilecekleri ya da ödevlerini yapabileceklerini, ders çalışabilecekleri bir okuma salonu bulunmaktadır. Yine fakültemiz içerisinde 2 adet laboratuvarın bulunduğunu söylemiştik. Bunlardan birisi biyomekanik laboratuvar, bir diğeri ise fizyoloji laboratuvarıdır. <laughs> Rektörlük kampüsümüzün içerisinde bulunan rektörlük binamıza da yakın Selim Sırrı Tarcan Spor Salonumuz var. Burada voleybol dersleri burada devam etmektedir. Yine havuzumuzun yan tarafında bulunan çok amaçlı bir spor salonumuz bulunmaktadır. Ve fakültemizin içerisinde badminton salonumuz bulunmaktadır. Yine masaj da fakültemizin içerisinde bulunan masaj salonumuz mevcuttur. Öğrencilerimizin seçmeli ders olarak seçtikleri masaj dersinde uygulamalı bir şekilde uzman hocalarımız tarafından burada masaj salonunda dersler yürütülmektedir. Yine fakültemizin içerisinde güreş salonu mevcuttur. Jimnastik salonumuz mevcuttur. Bir de üniversite yerleşkesinde bulunan spor tesislerimiz var. Yine kampüsümüzün içerisinde yerleşkede bulunan olimpik futbol sahası ve atletik pisti bulunmaktadır. Şu anda yeniden tadilata girdi ve çok daha UEFA standartlarında bir hal alıyor. İnşallah çok kısa zamanda bitecek ve önümüzdeki eğitim öğretim döneminde umut ediyoruz ki derslerimizi orada yürüteceğiz. Yine basketbol sahası ve tenis kortları yerleşkemizin içerisinde mevcut. Yarı olimpik yüzme havuzumuz, plaj voleybolu sahamız, yine squash salonları, fitness salonları, pilates salonumuz bulunmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.